Merhaba arkadaşlar. Bugün yurt dışından getirttiğim iki tane USB'den şarj olan ışığa bakacağız beraber. Özellikle ekstralı bir paket aldım. İşte küçük bir tripodu, ball head vesaire birkaç bir şeyi olan. Bakalım. Evet, ışığımız çıktı. Şöyle bir aparat var. Sanırım bu 90 derece hot shoe çevirmek için. Bu bir telefon tutma aparatı. Bu ball head. Bu da mini bir tripod. İlginç bir tasarım hareketi yapmışlar. Bunu böyle bunun üzerine taktığınızda uzuyor, kısalıyor. Kendince bir sohbet muhabbet yapıyor. Hoşmuş. Ama tabii ki de plastiği aşırı başarısız, aşırı kıytırık hissettiriyor. Böyle bir saat sonra elinizde kalacak gibi. Diğer pakette birebir aynı şekilde bizim için kritik olanlar ışıklar. Bu öbür ekstraları açıkçası çok ucuza geliyordu. O yüzden aldım. Şöylece ışığımız çıktı. Işığın yanında bir adet hot shoe'dan 1/4'e aktaracak zımbırtı çıkıyor. Fena değil, yapısı metal. Yani işe yarar. Bir tip C kablomuz. Bir de ışığımız. Işık beklediğimden daha minyon ve şirinmiş. Şöyle bir ışık. Bakalım şu an %100 diyor. Kuvvete düşürelim. Güzel, orantılı düşüyor. Şarjı tamamen dolu gelmiş. Bu da aslında şunu anlatıyor. Daha yeni üretilmiş <laughs> muhtemelen. Şimdi birazcık rengiyle oynuyorum. Şöyle daha sarı bir renk ve çok daha mavi bir renge gidebiliyor. Şimdi bu ana ışık modu, yani direkt beyaz içerisindeki renk sıcaklıklarıyla oynadığımız. Açma kapama tuşuna bir tık yapıyoruz. RGB'ye geçiyor. RGB'yi de derece üzerinden gösteriyormuş. Güzel, yani geniş bir aralık veriyor yine. Fireworks, havai fişek modu, Lightning, gök gürültüsü modu varmış. İtfaiye aracı, ambulans, polis aracı. Niyeyse insanlar çok seviyor bu modları. HSI Fast diyor. Sanırım bu renkler arasında geçiyor. Slow, Mavi flash, yeşil flash, kırmızı flash, H/L beam bilmiyorum. Acil durum, paparazzi, RGB strobe ve normal strobe. Burada keşke parlaklık ayarı yerine mesela bu strobe'un hızını belirleyebilseymişiz. Bence o daha tatlı olurmuş. Pulsing, böyle kalp atışı yanlış hatırlamıyorsam. Fault bulb bilmiyorum. Party modu, candle mum, televizyon. Bu da aslında çok sık kullanılan efektlerden. Evet, o kadar. Tekrar basalım. Yine normal ışık kullanımımıza döndük. Başarılı gibi, fena değil gibi. Şimdi diğerini açalım. Şimdi küçük bir test yapacağız hep beraberce. Şöyle içinden çıkan tripodları kullanacağım. Şu masayı bir toparlayayım. Evet arkadaşlar, şu an beni bu ışıklarla aydınlanmış bir şekilde görüyorsunuz. W140 RGB bir sürü markada bir sürü versiyonu var ama hemen hemen hepsinin iç yapısı gördüğüm kadarıyla aynı. Değerleri söyleyeyim, hani teknik değerleri merak eden arkadaşlarımız için. %100 parlaklıkta ikisi de, renk sıcaklıkları 5600'de. Kameramın ayarlarında ise pozometrem 1/40, diyaframım 4.5, ISO'm 500. Hemen şöyle ışıklarla aramdaki mesafeyi de ölçeyim ki ışık hesaplarken bu kritik bir unsurdur. Şu an bir ışığın tam olarak yüzümle arasındaki mesafe 71 santim. Evet, hemen hemen ortalıyım. İkisinde de 70-71 santim aralığında bir mesafem var ışıklara. Ve gördüğünüz gibi bahsettiğim 1/40 f4.5 ve 500 ISO'da bu şekilde görünüyorum. Tabii ki özellikle içerik oluşturucu arkadaşlar için bence çok güzel araçlar. Aşırı pratik, hızlı kuruluyor, şarjlı. Yani ben genellikle çekimleri yaparken şu an güçlü profesyonel ışıklar kullanıyorum. Ama tabii ki bu ciddi bir maliyet. Bunları ise yurt dışından aldığınızda çok nazik paralara geliyor. Şimdi genel olarak en basit şekilde denememizi yaptığımıza göre birazcık da detay tarafına inebiliriz bence. Evet, tekrar ana ışığımı açtım. Gördüğünüz gibi ana ışık buradan vuruyor. Önceki sürece kıyasla buradaki ışık birazcık daha yoğunlaşmış. Yani bir dolgu ışığı gibi aslında şu an çalıştırabiliyorum bu ışıkları. Tabii ki büyük bir ışıkla kıyaslandığında ihtiyaç duyduğu mesafe çok daha az. Yani uzaklaştırdığınızda çok daha az bir ışık göreceksiniz. Şimdi başka bir kullanım alanına bakalım. Şimdi benim aldığım komplike paketin içinde bir de şöyle bir telefon tutucu vardı. Bu telefon tutucunun özelliği şurada ve şurada tripoda giriş noktaları bulunuyor.
Yani 1/4'lük bağlantılar bulunuyor. Işığın paketinden çıkan hot shoe adaptörünü alıyorum, buraya bağlıyorum. Ardından ışığın üzerinde şöyle hot shoe girişini korumak için bir plastik var, onu çıkarttım. Işığımı da şöyle yerleştirdim. Işığımı da vidasını sıkarak sabitliyorum. Evet, şöyle bir sistem çıktı. Bu sistem ne işe yarayacak? Şöyle bir imkan sağlıyor bize. İstersek ön kamerayla, istersek arka kamerayla kendimizi kuvvetli bir şekilde aydınlatmamızı sağlayacak bir sistemimiz var artık. Bir video çekelim. Evet, şu an telefonumun ön kamerasıyla bir video çekiyorum. Ve bu videoda da şu ışığı kullanıyorum. Evet, az önce de gördüğünüz gibi telefonla da gayet güzel iş yapıyor. Alırsanız eğer yurt dışından bu setle beraber işte tripod, bir tane ball head, telefon tutucu setiyle beraber almanızı öneririm. Çünkü hepsini tek tek almaya çalıştığınız zaman işte bir ne kadara 200-300 liraya gelecekken set halinde aldığınızda 50 liraya falan geliyor. Yani tabii ki de bugünün fiyatlarıyla konuşuyorum. Gayet mantıklı, gayet uygun. Hani hiçbir şey yapmasanız köşede dursun, bir gün lazım olur tipi bir fiyat açıkçası. Özellikle ball head için. Yani diğerleri birazcık dandirik ama ball head gayet güzel iş yapar. Burada mesela şöyle bir kızağımız daha var hot shoe için. Aynı zamanda iki ışığı da birbirine bağlayabiliyoruz hot shoe adaptörü sayesinde. Onu da hemen sizlere göstereyim. Aldık. Hadi ikisini de yatay kullanacağımızı varsayalım. Şöyle denk getirdik. Burayı sıktık. Bunu buraya. Evet, bu şekilde iki ışık ya da kaç tane ışık isterseniz birbirlerine bağlayabiliyorsunuz. Bu da neyi sağlıyor? Örnek veriyorum. Kameranıza şuradan sabitlediniz, alttan. İkisi birbirine bağlı. Tek kamera bağlantısıyla ikisini birden kullanabiliyor oluyorsunuz. Bu durumda bir bakıma sınırsız ışık adedini birbirine bağlama imkanı sunuyor gibi duruyor. Evet, kısa bir deneyim sürecinin ardından genel fikirlerimi aktarmam gerekirse eğer. Işık kuvveti için fiyat performans olarak fena değiller. Tam güçle yanlış hatırlamıyorsam 2 saatlik bir kullanım sunuyorlardı. Bu da fena değil. 3100 mahlık bir batarya var. Üstlerinde Type-C'den şarj oluyorlar. Bence bu güzel bir avantaj. Üzerlerindeki ekran sayesinde neyi ne yaptığımızı görebiliyoruz. Bu da güzel bir avantaj. Yani hangi moddayız, işte renk sıcaklığımız kaç vesaire gibi şeyleri görebiliyoruz. İki tane kontrol butonumuz var. Biri ışığın şiddetini ayarlarken diğeri açma kapama modlar ve ışığın sıcaklığı ve rengini ayarlamakta kullanılıyor. İki tarafta 1/4 adaptör var. Bu da tripodlarla kullanabileceğimiz anlamına geliyor. Üst tarafta hot shoe adaptör var. Bu da esnek bir kullanım anlamına geliyor. Yani ikisini üst üste bağlayın. İkisinin üzerine de dönün, bir tane mikrofon bağlayın. Altlarını da kameraya bağlayın gibi gibi seçenekleri bizim için mümkün kılıyor.
Hemen hemen bütün renkleri verebiliyor olması güzel. Tabii ki de RGB olmasının avantajlarından biri bu. Ağırlıkları fena değil ama dezavantajlarına gelecek olursak çok kısa kullanımda bile hafif de olsa bir ısı ürettiklerini gördüm. Onun dışında kısa vadeli kullanımda şu an için diyebileceğim net bir dezavantaj yok. Ancak işte ebatları ve fiyatları dolayısıyla çoğu işte çok tatlı, hoş bir şekilde kullanılabilecek ekipmanlar olduğunu söyleyebilirim kesinlikle. Evet, mesela yaptığınız çekimleri böyle farklı renklerle doldurmak için bu ışıklar gayet verimli duruyorlar. Şurada key light'ım var, %10'larda falan yanıyor yani. Çok hafif bir beyaz ışık geliyor oradan. Genel olarak şu ışıklardan asıl ışığımı alıyorum, asıl kaynağımı alıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel, farklı böyle bir renk efekti yaratabiliyor. Tabii ki düşük mesafelerde. Neden düşük mesafelerde? Özellikle RGB modundayken doğal olarak çalışan led sayısı aslında çok az. Çünkü biz beyaz ışığı üretmek için RGB'nin tamamına gücü veriyoruz. Ne oluyor? En basit tanımıyla şu anki düzenek normalde verebileceği ışığın 1/3'ünü verebiliyor. Yani şu an beni beyaz ışıkta gördüğünüz halimle birebir aynı yüzdeyle, yani %100'le çalışıyor aslında cihazlar. Ama verebildikleri ışık miktarı tek rengi ya da sadece iki rengi çalıştırdıkları için daha düşük. Verimsiz mi? Aşırı verimsiz değil. Yani bu zaten bu mod kolay kolay işte ışığı çok uzağa yerleştireyim, öyle çekim yapayım vesaire gibi kullanılabilecek bir şey değil açıkçası. Nasıl genellikle böyle renk modları kullanılıyor? İşte ürün bir videosu çekiyorsunuz, bir ürün fotoğrafı çekiyorsunuz. Onu birazcık daha canlandırmak için. Ya da işte bir beyaz ışık alıyorsunuz, beyaz ışığın yanına onu renklendirmek için şöyle şunu tamamen çıkarttım devreden. Buradan dediğim gibi çok hafif beyaz ışığım geliyor. Buradan da kırmızı ışık geliyor ve böyle bir renklendirme, böyle bir espri katma için kullanılabiliyor. O yüzden bu renkli modlar bizim için aşırı kritik değil. Aşırı kritik olan aslında beyaz modumuz. Yani ben bu usulünü de açıkçası beğendim. Birini böyle bir televizyon moduna alalım. Evet, şimdi bu taraftaki ışığımız televizyon modunda. Televizyon modunda esprisi aslında böyle televizyonun karşısında kumandayla oynayıp zapping yapıyormuş gibi ufak tefek ışık atımları yapıyor bizler için. Bunu da polis ışığı moduna getirelim. Dediğim gibi bu çok ilginç bir şekilde çok sevilen bir ışık efekti nedense. Genel olarak efektleri de fena değil. Yani işimize yarayacak kadar işte strobe, yani pat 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 flash çakması var.
Böyle işte polis ışığı gibi kırmızılı mavili bir ışık var. Bu tip ince detayların da olması dediğim gibi fiyat performans olarak çok daha kuvvetli bir yere yerleştiriyor bu ışıkları bence. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım bu ürünü almayı düşünen ya da böyle bir ürün almayı düşünen arkadaşların ihtiyaç duyduğu bilgileri onlara sağlayabilmişimdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.